Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle beraber JavaScript tarafında kendi cache sistemimizi nasıl yazabiliriz ondan bahsetmeye çalışıyor olacağım. Şimdi e, öncelikle neden böyle bir şeye ihtiyacımız olabilir ondan bahsedelim. Ben çeşitli verileri in memory olarak tutmak isteyebilirim ve bu verileri e, sürekli A P I call yapmam ya da bir tablom varsa cache'ten kullanırım e, ve benzeri gibi çeşitli durumlardan ötürü ön belleğe alıp ön bellekten bu veriyi kullanmak isteyebilirim ve bu yüzden de bir e, cache mekanizmasına ihtiyacım olacak. Şimdi ben örnek veriyorum, bir tane e, ne diyelim, Cacher, Cacher isminde bir tane cache sınıfım olsun. Ve bunun ve bunun constructor'ında şimdi ben tamam güzel e, verilerim in memory olarak cache'leyeceğim ama düşünün ki ben bir milyon tane veri cache'liyorum. E ne olacaktır? E, benim e, memory'm de yer kalmayabilir. Çünkü her şeyi atmışım ön belleğe. E, bu yüzden bir sınır belirlesek iyi olur değil mi? on tane veri cache'leyebilsin. İşte yenisi geliyorsa ötekisini çıkarsın gibi bir şey yapmak isteyebilirim, örnek veriyorum. İşte bu yüzden max size'ına işte atıyorum şuraya misal constant max size elli olsun, yani yirmi olsun. Ne bileyim. Max size'ı bunun max max size olsun. Şimdi diyeceğim ki this nokta max size max size, ardından this nokta cache, yani benim cache'imi tutacak nesnem new map diyorum. Bir tane map tutacak. Tamam. <clears throat> Ve ardından gelip diyeceğim ki sen set et. Peki neyi set edeceksin? Senin set edeceğin bir key'in olacak. Şu A isimli key'e sahip değeri. Mesela bunu şuradan düşünebilirim. React Query kullanıyorsun sen. İşte key var, kfn var değil mi? Ne yapıyor? İşte o key'i, o key'e karşılık gelen veriyi cache'liyor senin için. Muhabbet bu. E, key burada. Bir tane value. E, ne var başka? T T L. Bu cache ne zaman expire olsun? beş saniye sonra bitsin. Cache'ten gitsin. beş saniye boyunca cache'te kalsın gibi gibi düşünebiliriz. <clears throat> Tabii bunu ben gelip diyeceğim ki öncelikle cache'in nokta size'ı büyükse ya da eşitse neye? This nokta, this nokta max size'a, yani e, doldurduysak artık on değil de on birinciyi biz cache'liyorsak artık bir tane old key ne yapacağım? Ben mevcut cache'imden this nokta cache nokta get Get keys miydi? This nokta benim map'imin neyi vardı? Keys'i vardı. Doğru. Keys'in içerisinden next <clears throat> diyerek bunun value'sunu alabilirim. Tamam. Şimdi bunu aldım. Aldıktan sonra artık ne yapacağım? Cache'ten sileceğim. This nokta cache nokta delete all key. Yani sen artık buradaki e, key'i ne yapabilirsin? Silebilirsin. Tamam. Bunun key'lerini getirip artık bunu silebilirsin. Ardından expire olup olmadığına bakacağım. İşte expires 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 expired at olsun. Cache artık yaşıyor mu yaşamıyor. İşte time to live var mı? Var. Date nokta now de sen bunu aldın. Bunun üzerine artı T T L ekle. Şu kadar milisaniye. Sonra e, geçerli ya da geçersiz olsun. Yoksa da null diyorum. Ve ardından this nokta cache benim mevcut cache'imin üzerinde set diyorum. <clears throat> Peki neyi? Şu key'e sahip değerin value'su ve şu T T L ile beraber sen bunu kaydet. Tamam. <clears throat> Ardından setimizi gerçekleştirdik. E bir de get'im olacak haliyle key. Şu key'e sahip değeri getir. İşte delete. Şu key'e sahip değeri sil. Clear. Cache'in hepsini mesela komple temizle. Çok basit. This nokta cache clear dedi. İşte this nokta cache delete, şu key'i şu key'i silebilirsin artık. Çünkü artık benim buna ihtiyacım kalmadı e, diyebilirim <clears throat> buradaki key için. <coughs> Get için ise şöyle yapacağız. Cache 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 item item. Cache'lenmiş bir kere item'ı getirelim. This nokta cache nokta get. Nereden? Şu key'i bir getir. Ardından eğer ki eğer ki eğer ki bu eleman yoksa sen return null. Güle güle. Bu eleman yok bende. Oldu ki var. Tamam. Cached item nokta expired at. Çünkü ben ne demiştik? Expired at mi demiştik? Value T T L. E ben buraya expired at'i kullanmışım. Cache expired at. Biz burada T T L'ini verdik. Value T T L değil de bu expired at olacak. Evet. Bu value şu kadar sonra. Güzel. Şimdi expired at'i var mı? <clears throat> Bir. E, tamam var. O halde bunun expired at'i küçük mü date nokta now'dan? Yani zaman hala var mı? Zaman hala varsa değerlendirin. Zaman değerli, değil mi?
<coughs> Ee, pardon, e, küçükse <laughs> zaman bitmiş demektir. This nokta cache nokta delete e, neyi aslında siliyor olacağım? Şu key'e sahip değeri ve return null diyeceğim. E bu da değil. O halde return cached item nokta value sen artık ne yapabilirsin? Ee, gelip bana dönebilirsin. Ve burada mesela log cache diyelim. Log cache. Mesela abi loglamak istiyorum, örnek veriyorum. Console nokta log. Ne diyeceğim? This nokta cache dersem benim için yeterli olacaktır. Şimdi bunu kullanalım. Constant cache cacher new cacher. Şimdi ben de max size istiyor. İstersen maksimum şu kadar eleman. Ben üç tane eleman setlemek istiyorum. Tamam. İşte cacher set uh, user bir olsun. Uh, I D bir, name user bir. İşte bir dakika boyunca, bin milisaniye boyunca e, kalsın cache'te. İşte cacher set user iki, örnek veriyorum. I D on, name user iki. Bu da cache'te bin çarpı on. Yani on dakika kalsın. İşte cacher set işte ne bileyim K e, A P I işte post, işte postların sonucu. Şurada ne bileyim bir iki üç şöyle, bu da işte bin çarpı beş olsun, örnek veriyorum. <clears throat> Bu mesela cache'te kalsın. Ve e, set interval diyelim. Interval'la yapalım. Mesela bin milisaniye boyunca e, gerçi console nokta log demeye gerek yok. Cacher nokta log cache desem mesela bir saniye boyunca e, bunun durumunu kontrol edelim. Console nokta log <clears throat> cacher nokta get user bir. Ben user biri burada ben alayım. Sonra şöyle node um, node desktop'a git, node app.js dedim. Bakın map durumum burada. User, ben burada set cacher get ha, zaten bir saniye dedik, pardon. Bir saniye olduğu için şey yapalım. <clears throat> on diyelim. Allah. bin çarpı on. Şöyle yapalım. Şimdi çalıştıralım. Evet. iki, üç. Bakın hala user var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, evet, on, on bir bitti zaten. Bakın on saniye sonra artık gitti. Cache'ten silindi ve artık null değerini görüyorsun ve ama diğer cache'ler devam edecek. Ne zamana kadar? Şunun time to live'leri, yani date nokta now e, değerim ile cache'lendiği süre e, durumuna bakılıp kontrol sağlanıp büyükse ne yapacaktır? Ha, demek ki hala zaman var bu cache'in dolmasına, o zaman devam etsin diyecektir. Yoksa e, gelip <clears throat> cache'i silecektir. E sen gelir veriyi cache'lersin. E, A P I'den gelen, bir sonraki A P I call'dan gelen çağrıyı aldın, cache'ine baktın, cache'te kontrol ettin. E, var. E, o zaman ya da bir sonraki A P I'den gelene kadar cache'teki veriyi kullan. Ben e, A P I'nin result'unu aldım, işlem işledim, bir şeyler yaptım ve bunun nihai hali alması beş saniye sürüyor. beş saniye boyunca kullanıcı hiçbir şey göstermemektense eski veriyi gösteririm. Sonra kullan işte e, loading loading de göstermen, işte kaydın güncellendiğini görürsün. Mesela real bir data geliyor, canlı veri vesaire olsun. Yani böyle düşünebilirsiniz. Ya da kendi cache mekanizmanızı kurup Node.js tarafında da kullanabilirsiniz. In-memory olarak e, client tarafında, frontend'de de kullanabilirsiniz. Gibi gibi birçok özellik için e, bu cache yapısını kullanabilirsiniz. E, bunu daha fazla ilerletip bunu <coughs> React Query gibi e, async çağrılar için de yapabilirsiniz. Mesela bunlar async olur. İşte promise e, durumlarını ele alırsınız. Promise all dersiniz gibi gibi tonlarca özellik ne yapabilirsiniz? Kazandırabilirsiniz diyelim ve videoyu sonlandıralım.